Değerli yurttaşlarımız, ülkemizde birçok diyabetli insan var. Bunların yaşı yayılıyor. Bütün dünyada olduğu gibi. Çünkü beslenme normlarımız, düzenli yeme alışkanlığımız değişiyor. Bu sorun bende de var. Ömrümün ileri yaşlarından itibaren bunu kontrol etmek durumundayım. Eğer diyabet gelişmelerini hakkında bilgi edinirsek ve günü gününe kendi vücudumuz hakkında bir gözleme alışkanlığını edinirsek sorun daha kolay çözülebiliyor. Bunun için kullanılan bir sensör var. Ben bunu kullanabiliyorum. Ama birçok yerde özellikle küçük yaştaki çocuklarımızın muayenesi ve gözlemi için küçücük parmaklarından kan şekerinin alınıp bakılması gerekiyor. Bu onların hiç hoşlandıkları bir işlem değil. Ya canları yanıyor ya huzursuz oluyorlar. Tabii onlarla birlikte ebeveynleri de. Maalesef bu sensörün fiyatı çok pahalı geliyor. Oysa sağlık bütçesi için o kadar büyük bir yük teşkil edeceğini zannetmiyorum. Doğrudan doğruya sigortalardan bunun verilmesi gerekir. Lütfen çocuklarımızın rahatı, huzursuz olmamaları için böyle bir kampanyaya başlayalım ve bu sensörlerin hepsi sigortalar tarafından karşılansın.